Şükrü abi.
Aç söyle. Veremiyorum kiranı de, arttıramıyorum de. Hadi ne duruyorsun?
Ya siz ne yapıyorsunuz? Çıldırdınız mı kardeşim ya, Allah Allah! Ev sahibi kapıda geldi diyoruz size.
Çıldırdık, evet çıldırdık. Aç şunu. Aç kızım.
Kimse duymaz bunun sesini baba, aç.
Kızım kapat şunu. Hedef mi gösteriyorsunuz, ev sahibi kapıda diyorum size. Geç hadi.
Buyurun, iyi günler.
Geldin mi koçum?
Geldik Yavuz Bey. Kızı okula atayı anma törenine götürmüştük de.
Aferin koçum, böyle işte. Vatandaş atasının kıymetini bilecek.
Her zaman. Ee, beni sormuşsunuz, Sabri Bey söyledi de.
Sordum koçum, bir şeyler aldıracaktım da.
Baş üstüne. Ee, yok Sedat Bey'i soruyorsan
Bırak Sedat Bey'i. Evde o şerefsiz, biliyorum. Yavru rahat dur. Bak Sedat Bey deyince nasıl anladı.
anlamaz mı? Ah canım, canavar o canavar.
Değmez. Yalnız yakalarım ben onu. Karısının kızının yanında elimde kalmasın şimdi. Racona uymaz.
Büyük adamsın valla. Başkası olsa gözünün yaşına bakmaz.
Hı. Bu ne koçum?
Onun zili bu. Kim çalıyor acaba?
Müdürüm olmasın. Seslen bakalım.
Şükrü Bey. Şükrü Bey.
Müdürüm buradayız, alo.
<laughs> Merhaba, nasılsınız? E, Sedat'a bakmıştım.
Bakma boşuna müdürüm, gel. Saklanıyor şerefsiz.
Ama olmaz ki. Kirayı konuşacağım.
Affet bugün müdürüm. Ailesinin yanında olmaz. Nasıl olsa çıkacak delikten. Gel bize buyur.
Aa, yok yok, evden böyle apar topar çıktım Yavuz Bey.
Bırak protokolü müdürüm, buyur. Yabancı mıyız? Bak biz de böyleyiz.
Ha.
Ee, Bilge yukarıda yalnız gidecekti. Beni göremezse...
Görür müdürüm, görür. Veririz haberimizi, buyur. Bir şeyler içeriz.
E, zahmet etmeyin, zahmet etmeyin.
Ne zahmeti müdürüm, aşk olsun. Bizim için şeref sayılır. Buyurun.
Buyurun.
E, iki dakika.
Buyurun müdürüm.
Buyurun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Buyurun. Sedat birader fare gibi girdi kapana.
Ayıp değil mi? Niye böyle yapıyor bu adam?
Yapsın bırak müdürüm. İki günü kaldı şunun şurasında. İki gün sonra sıkıveririm gırtlağını.
Ne yapar onu Yavuz Bey?
Prens, rahat dur yavru. Yabancı değil müdürümüz.
Ah canım, her şeyi anlar.
Ya.
Nasıl bakıyor bak, canavar canavar.
Hayır, vereceğim mahkemeye, tazminatı da ödeyecek terbiyesiz.
Sinirlenme müdürüm. Otur şöyle. Vatandaş verir terbiyesini.
Oturmayayım Yavuz Bey, apar topar çıktım böyle.
Bırak protokolü müdürüm, rahatına bak. Cafer.
Buyurun.
Bir şeyler ikram et sayın müdürümüze.
Baş ne?
Yok yok istemem, zahmet etmeyin canım.
Ne zahmeti müdürüm, ayıp ettin şerefle. Hadi koçum, bak müdürüm ne içer? Bira, çay, kahve, rakı.
Yok canım, ne rakısı sabah sabah.
Vatandaşa çarçurt yok müdürüm. Canın ne isterse please, anladın mı?
Ben yakalayacağım o adamı. Yakalayacağım o terbiyesizi.
Onu bana bırak müdürüm. Bugün sırası değil. Yakalar getiririm sana elimle.
Ne yapar Yavuz Bey adamı? Şerefsiz.
Sayın müdürüm her zaman beklerim.
Uğrayacağım uğrayacağım.
Hem bir şeyler götürürüz hem de konuşuruz memleket meseleleri filan. Hadi koçum sen de al getir o yazdırdıklarımı.
Baş ne?
Sayın müdürüm dediğim gibi ferah ol. Sen bırak o alçağı bana. Tak tuk.
Tamam tamam bıraktım. Taktuk ha?
Öyle müdürüm. Vatandaş icabına bakar. Fare delikte.
Utanmaz. Ee, hadi iyi pazarlar.
İyi pazarlar müdürüm. Şeref verdin fakirhaneye.
Sağ ol.
Prens rahat dur yavru.
Ah Sedat ah. Kaç bakalım daha nereye kadar kaçabileceksin. Bilge. Allah Allah, nerede bu? Bilge. Banyo mu girdi acaba? Bilge aç şu kapıyı kızım. Aa, anahtarı da almamışım. Bilge kızım. Bilge. Bilge.
Gitti Şükrü Bey gitti. Nişanlısı geldi götürdü.
Gitti mi? Aydın mı geldi?
Aydın Aydın. Öpüştüler gittiler. Dışarıda kaldıysan gel bize. Nevalemiz de var.
Teşekkür ederim. Anahtarım var, açarım.
Eh.
Kaldık mı şimdi burada? Ah kızım ah. Çekti kapıyı gitti. Bilge!
Şükrü abi.
Bilge!
Şükrü abi.
Sedat!
Şükrü abi. Aman abi yavaş. Kapıda mı kaldın abi?
Kaldık, anahtar da yok.
Gelsene canım abicim bize. Sokaktan bırakırım ben canım abimi. Gel abicim.
Bırak bırak. Niye saklanıyorsun Sedat? Ayıp değil mi?
Vallahi senden kaçmıyorum canım abicim. Bu canavardan kaçıyorum. Yakalarsa öldürecek. Seninle bir sorunum yok ki abicim, buyur yapalım mukavelemizi.
Tamam tamam anladık. Benden kaçmıyorsun. Peki yahu insan bir telefonda etmez mi?
Ne desen haklısın canım abicim. Düşünemedim. Gel içeride konuşalım abicim. Acele et biraz.
İtme beni, dur.
Aman abicim yavaş. Vurduracak mısın kardeşini? Buyur abicim buyur. Buyur abicim buyur.
Tamam tamam giriyoruz.
Aa.